Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Tinkercad üzerinde üç D tasarımlardan e, şekiller ekleyeceğiz. Şekillerin rengini nasıl değiştiriyoruz e, ve şekillerde oyuk oluşturmak için, delik oluşturmak için neler yapıyoruz? Bunları göstereceğim. Zeminimizi şu şekilde ayarlayalım düz bir şekilde. Buradan sağ taraftan tüm şekilleri bulabilirsiniz. Buradan genel tasarımda siz ne yapmak istiyorsanız ona göre şekilleri buradan bulup ekleyebilirsiniz. Buradan donanım yazarsanız bu şekilde çıkar. Elektronik yazarsanız bu şekilde çıkar. Bütün parçalar burada mevcut. Ben basit olan temeller, temel şekilleri kullanacağım. Buradan bir silindir ekliyorum. Silindirin bu şekilde zemine oturdu. Zemine sıfır konumundadır. Ben bunu büyütmek istiyorum. elli diyorum. Yükseklik de elli olsun diyorum. Şöyle bakıyorum. Şuradan genişlik de elli olsun diyorum. İsterseniz bu değeri yazabiliriz. İsterseniz de bu şekilde açabilirsiniz. Fark etmez. Ama ben elli olarak ayarlıyorum. Bunu da elli olarak ayarlıyorum. Bu şekilde nesnemizi boyutlandırdık. Biraz daha yükseltelim. Hiç sorun değil. Şöyle elli altı ayarladık. Bu silindirimiz, silindirimizin böyle pürüzsüz görünmesi için şuradan e, e, kenarları çok yuvarlak değil. Buradan taraflar bölümünden değerimizi son değer olan altmış dörde yük-, yükselttim ve bu şekilde düzgün bir yuvarlağımız, dairemiz oldu. Üstten görünümü. Bir tane daha ekliyorum. Bu yapmış olduğumuz şekillerin delikli halidir. Misal olarak ben mesela bunu ekleyeceğim. Ama bir tane daha eklemem için şuradan delikli olarak ayarlayıp üstüne katmam lazım. Yani bunu siz belirliyorsunuz. Bu içi dolu mu olsun, içi boş mu olsun diye. Şunu silelim. Ben bunu kullanacağım. Ve bunun içinde oyuk oluşturmam için bunu ne olarak ayarladım? Üstü elli altı olarak ayarlamıştım. Kenarlar elli elli olarak ayarlamıştım. Oyuk oluşturması için, e, yaptığımız değerin bir alt değeri olan mesela kırk sekiz diyelim ya da kırk beş diyelim. Burayı da kırk beş olarak ayarlıyorum. Önce bir katı görünsün. Yükseklik ne yapmıştık? elli altı mı demiştik? E, tarafları da yükseltiyorum bu şekilde. Buradan elli yedi olarak ayarlayalım.
Bunları yan yana getireceğim şimdi. Seçim işlemini yaptım. Buradan hizala diyor. Ortalıyorum. Daha ortalamadım, bir dakika. Bunu delik yapıyorum. Ve diğerini de seçiyorum. İki nesnemin seçili olduğunu anladım. Ve buradan ortalıyorum. Ve bir e, delikli olan nesnem diğerinin içine geçmiş durumda. Bu şekilde e, ikisini sıraladık. Ama e, şu an ikisini gruplamamız lazım oyuk oluşması için. Misal şunu deneyelim. Önce ortadakini seçtim. Delikli olanı seçiyorum şöyle. E, Shift tuşuna basıp dışarıdakini de seçiyorum. Ve grupla diyorum. Grupladığımda oyuk oluştu. Bu şekilde bir oyuk oluştu. Zeminden, e, zemindeki tabaka böyle bir boş kutu olmasını sağlamak istiyorsak e, biraz içindeki oyuk olanı e, şey yapmamız lazım, yükseltmemiz lazım. Zeminden bir üç santim beş santim yükseltmemiz lazım. Bunu deneyelim sizlerle. Mesela bunu önce gruplamıştık. Grubu çözmemiz gerekiyor. Grubu çözdük. İçindeki nesneyi seçiyoruz. Dikkat edelim. Bu dışındaki, bu da içindeki. İçindeki nesneyi seçtik. Ve şuradan yükseltiyoruz. altı santim yerden yüksekliği var şu an. Bunu seçtik. İçindeki seçili şu an. Bir de Shift'e basıp dışındakini seçiyoruz. Tekrar gruplama işlemine giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi güzel bir çöp kutusu gibi bir şey oldu. Bu şekilde sizlerle birlikte hem e, boyutlandırmayı öğrendik. Hem belirli nesnelerin kullanımını öğrendik. Belirli nesnelerin içinde delik açmayı öğrendik. Gruplamayı öğrendik. E, iki nesnenin hizalanmasını öğrendik. Bu şekilde beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.